Arkadaşlar, bugün arkadaşımızın adı neydi ya?
İlker.
İlker arkadaşımız gelecek. Şu bu geçen hafta yakaladığımız arka tepe be, beyaz kelebeğimiz var. Onu ona hediye edeceğiz. Onu bekliyoruz.
Evet, biraz sonra gelir, görüştük arkadaşımızla.
Evet.
Bu arada kuşlarımız yağmurlu.
Bu arada birinin de gözleri değmiş. Ali hep kuşları kaçırmış şu an.
Evet arkadaşlar.
Ya Mardin'i de çek amcaoğlu, bak çıkıyor.
Dört kuş hediye ettik. Dört kuş da kaçırmışız bu hafta içi. Ali arkadaşımızın işi yok diye bol bol kuş kaçırmış.
Vallahi.
Kendisini tebrik ediyoruz. Biz burada kuşlara, evet, kuşlara bir pırıltı versek kıyameti koparıyor.
Büyük başarı sarf etti. <laughs>
Ey maşallah, açılmış mı ha?
Yavaş yavaş açılıyor.
Ama kendisi dört tane kuşu hibe etmiş. Neyse, yerlerini doldururuz. Ey maşallah.
Karabaş da hasta olmuş. Erkeği kaçmış, dişi de hasta olmuş.
Üzünt, üzülmüştür.
Ya, üç tane mi?
Şimdi uçurma, kaçırırsın bak.
O da onun kardeşiydi zaten.
A, a.
Ayna kuyruk lan o deminki dumanlı eş, şey kardeş.
Ee,
Ayna kuyruk küçük, dumanlı büyük. Zaten dört tane vardı kaldı. İki tane kula, iki tane dumanlı. Bir erkek var, üç tane dişi var.
erkek alın. Arada bakıyoruz İlker arkadaşımız gel, geliyor mu diye.
Aga hep öyle oluyor aga.
Arkadaşlar videolarımıza like atmayı unutmayın.
Ha, ha, hep öyle oluyor.
Önceden pek söylemiyorduk ama şunu fark ettik. Like atıldığı zaman daha çok arkadaşımız ulaşıyor, videolarımızı izliyor. Bizim açımızdan da güvercin izleyen arkadaşlarımız açısından da önemi var. Onun için sizlerden ricamız e, like atmanız. Atan atmayana da teşekkür ediyoruz ama like atan elleriniz dert görmesin. Tuncay videonun ortalarında size bundan sonra hatırlatacak ama. <laughs> Tuncay'la bir video çektik. Tuncay şey e, Serhat kaçak olmasın şu ne?
Light atın diye. O Necati'nin vardı.
Necati'nin mi? Ha. İndirelim Necati'nin kuşunu indirelim.
Bilmez o.
Bunlar tanıyor, arkadaşlarının kuşlarını da tanıyorlar.
Hava soğuk olunca kuşların da tadı olmuyor ha.
Yani
Vallahi böyle hepsi sanki rahatsız gibi duruyor.
İlla ki etkilenecek soğuktan. Her canlı etkileniyor.
Etkileniyor da.
Yavrular ne alemde, bir de ona bakayım. Bir haftada bakalım yavrularda ne gibi değişiklikler olmuş. Bu arada benim ses de malum gitti bir gidecek. Maşallah.
Bak şu beyaz geçen hafta yakaladığımızda pisti şimdi.
Üşüyorlar. Temizlendi mi?
Ha, temizlenmiş artı.
Benim yavrular pislenmiş bu sefer maşallah.
Güzelleşmiş abi bu kelebek.
Oo.
Öyle dandik bir kelebek değil yani.
Burada yumurta. Zannedersem bunların altında yumurta var.
Tamam mı? Hadi. Bağcılar. Bağcılar'da nerede bekliyor? Meydan. Yürüyüş yolunun bir o tarafa bir tarafa. Git Eminönü'nde gez o zaman. Aksaray'a git gez. O şey Sultanahmet'e git gez. O aynı parayla gidip geleceksin.
Evet, yavrular da açılmaya başlamış.
Bilmiyorum da yani ne gerek var? Belki geziyorum ama gördüm. Tamam da oğlum Bağcılar'da mı gördün? Ne bileyim geziyor. Demir de ev, demir de aldım. Söyleyeyim mi ya? Söyle gelirse gel.
Evet, birazdan İlker arkadaşımız gelir. Çekime devam edeceğiz geldiği zaman.
Kısa bir ara veriyoruz. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Like atın, like atın.
Arkadaşlar İlker arkadaşımız geldi.
Yani.
Hoş geldin kardeşim.
Şuluk Celal abi.
Nasılsın?
İyi sen?
İyidir, yoruldun. Biraz nefeslen.
Evet.
Kolay buldun mu?
Yani yürüdük biraz da.
Ha, ama sen uzakta inmişsin.
Aslında
Şeye üç yüzü de inseydin veya Karabayır arabasıyla gelseydin.
şey sen terazilerden gelmiyor musun?
Aha.
Kayalar spor testleri yakın mı sana?
Evet.
Zaten önünden bir şey Karabayır minibüsleri geçiyor.
Evet ya ben tabi bindim de.
Binip buradan hemen oradan inip şu aşağısı durak duraktan buraya.
Ha, eczane var ya, eczanenin orada inip buraya hemen gelirdin.
Yürü. Ee, eczanenin önündeydim.
Sen bir bilmediği için ama yani çocuk ne yapsın?
Evet.
Abi akraban mı oluyor gelen aşağıda?
Yok bir abimiz o bizim dükkana geliyor da.
He, öyle tanıyor diyor.
Babamla yakın arkadaşlar.
He, abi merdivenleri gözü kesmedi. <laughs> İlker bir abimiz de gelmiş.
Evet.
O şu an aşağıda, sağ olsun, ayaklarına sağlık. İşte bizim kümes buraya İlker. Bak istersen bir.
Evet abi.
Sana biraz daha sohbet edelim yani, geldiğine değsin. Serhat abinle de tanışmış oldun. Serhat abin...
Be beğendin mi
Evet.
<laughs>
kuşlarımızı?
Beğendim abi. Ya bizim akraba var. Ben onların kuşlarını da çıkıyorum. Onlar da uçuruyor.
Hı, senin kümesin var mıydı?
Onlar da besliyor.
Var abi ya biz Bursa besliyoruz. Bir elli altmışa yakın kuş var.
Akkanat.
Akraba kuyruk.
Bursa.
Evet.
Nerelisin sen?
Ben Makedon göçmeniyim. Yani öyle.
Göçmenler genelde böyle Dönekli, Bursa'ydı o tür şeyleri besliyor.
Evet.
Şöyle gel de şu kombinin sesi boğmasın bizi, gel. <laughs> Sana şimdi vereceğimiz
Bayrampaşa'da da çok var.
Evet çok kuşu var. Bizim sağ sol ön arka her yerde var.
her yerde var ya Türk.
Ee, orada çok besleyen var.
Ya Hollanda'ya bile bulaştırmışız, görüyor musun? Abim var Hollandalı
Ee,
Evet.
kuş sever.
Yanımda görüyorum.
<laughs> Orada bile e, çok güzel kuşlar var yani.
Evet.
bak yavru sazlı o da uçuyor şimdi.
Kaçırmayasın bak, Ali keser bizi.
Yabanilere bak doğru.
Ke- kendi kaçırdığı zaman bir şey yok ama. Ali bu hafta dört tane kuş kaçırmış, biliyor musun?
Doğru.
O da işe gitti.
Maşallah çok güzel şey.
Bak sana şuydu değil mi?
Aslında kuşlarımız genelde dönüş kuşları.
Bak sana vereceğimiz kuş bu.
Evet.
Videoda yakaladık ya.
Beyaz yok.
Gören kuşu galiba doğru mu?
Valla ben pek anlamam.
Dönen değil ya.
Beyaz kelebek ama güzel uçuyordu biz.
Ben çekerim, anlamam.
Hani yüksekteydi zaten, kuşlarla indirdik.
Ben çekiciyim.
Güzel uçuyor. Artı zor da indi zaten kuş ya.
Ya zaten
Bir tane vardı, o alçaktan geldi. Gene beyaz yakalamıştık.
he, onu geçen verdik.
He, onu onu da başkasına vermişler. Yavruyu kime verdiniz Mardin'e?
Yavruyu Murat verdik. Murat ayarlayacaktı. Artık video çekerim çekmez mi? Elimizde bir tane posta kaldı. O postayı da bir iki arkadaşımız istiyordu. Onlarla istişare edip onlardan birine vereceğiz. Yakın gelebilecek bir arkadaşımıza. Ee, yani adaylarımız belli, öyle söyleyeyim. <laughs>
İlker uçurabilirsin ha, rahat ol yani.
Yok, fark etmiyor.
Kümesin gibi davran.
Ee,
Valla.
Ha.
Sen bizim sıkı takipçimizsin. Sürekli sağ ol, yorum yapıyorsun, izliyorsun.
Serkan bahsetmişti zaten. Bir kuş istiyor dedi.
Evet.
Bir tane var dedi arkada.
İlker ya bizim şey normal e, kanalımızın şeyi artık yani tam böyle <laughs> üyesi sahiplenmiş.
Takipçiler. Abi tam abone.
Evet. Takip ediyorum.
<laughs> Onda sıkıntı yok. Bu da Serhat'ın oğlu. <laughs>
Bak bak para ver.
Bak para için geldi. Babayı zaten para için tanıyorlar. Başka şeyi tanımazlar.
<laughs> Neydi?
Para bende, huzur bende.
<laughs> TikTok'ta gidiyorlar ya, Merkez Bankası gibisin diye. Söyle ben.
Sen fazla takılıyorsun TikTok'a. Hadi onu çekelim bari.
Kefilsiz kredi verirsin baba <laughs> baba.
Vay be, şöyle babamız olmadı. Bak yetmemiş mi?
Şöyle yirmi lira verdim. yirmi lirayı ne yapacağım? Şunu sana verdim.
Evet. Baba oğul pazarlığı.
Ya o on pazarı yirmi lira verdim.
Evet.
Dedi ki bozuk para da ver, minibüste, minibüs parası diye.
Doğru söylüyor, onu bozdurunca bitecek.
yirmi lira zaten vermiş.
Şaban ne diyordu, o parayla şey bile yapılmaz lan.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, dokuz bin dokuz yüz.
<laughs> Tamam, iyi eğlenceler canım sana.
Abi,
Oğlum, oğlum var mı öyle?
her hafta veriyorum zaten. Ya sinemaya gidiyor ya oraya gidiyor.
Adam be... E, ne yapacak? Senin gibi kuşların peşinde mi dolanacak?
Ee, ben de o yüzden dedim evde kalmasın. Bilgisayarın başında kalıyor yoksa.
Ondan iyidir bilgisayarda takılmaktan.
Bu da İlker bizim kuşların yavrusu da.
Tamam tamam.
Babasını Ali kaçırmış. Annesi nerede?
Eğer yakın yerde yakaladılarsa gelir Ali'nin kuşları ya.
Bak şu yavru da orada üstte karabaş var ya ikinci koltukta.
Aha.
O da onun bir sonradan kardeşleri de.
Bakacaksan gir bak yani, çekinme.
Yok, izliyorum.
Annesi de o yukarıya çıkan karabaş ama annesi de rahatsız ya.
Hmm.
Karabaş besleyen var mısın oralarda?
Yani yani yok. Ya az da sadece böyle bir iki tane uçuran var.
Vardır ya, orada besleyen çok vardı çünkü.
Evet.
Nerede o?
Abi aşağıda üşüyor fazla da <laughs>
Evet.
Abi merdivenlere oturdu.
Vallahi. Aslında dün şey geçen hafta görsen belki de almazdın ha.
Ayağına takıldı.
Çok ıslak artı buraları daha pisti, şimdi kurumuş ya.
Aynen videoda görmüştüm.
Hayvan yani temizlenmiş, güzel bence kuş. Güle güle besle.
Güzel abi. Teşekkür ederim.
Şimdi kutu var mı ama bizde kutu yok abi.
Hayrını gör.
Aa,
Köşede bakkaldan alabilirsin aslında ya.
Küçük.
Kutuya bıraksan daha iyi, ezilmez yani.
tamam.
Aslında akıl edip şuraya bir iki kutu almak lazım. <laughs> Şöyle <laughs> ayakkabı.
Kutu vardı da ben şey düşünemedim onu.
Yorumların altına gelen kutuyu getirsin.
Gelenler kutu getirsin arkadaşlar. Olmuyor böyle. Hem kuş veriyoruz hem kutu aramak zorunda kalıyoruz. Olmuyor. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum.
Biz genelde kuşları döndürmek için besliyorduk ama hani dönüş kuşlarıydı. Sonradan karabaşa merak.
Eğer İlker bir gün müsait olursan ben de müsait olurum.
Efendim.
Gelip senin kümes çekebilir miyiz?
Yani çekebilirsin abi, sıkıntı yok da yani biz uçurmuyoruz sadece o şey.
Var mı izin? Ne yapıyorsun? Üretiyor musun?
Aynen.
O fark etmez yani, çekeriz. Kümesin çekilecek bir durumdaysa çekeriz.
Evet evet evet.
Yani öyle üretim yapanlar da var zaten arkadaşların arasında.
Aha.
İyi.
Çok var.
Murat abi gelmedi galiba.
Murat abi muhtemelen çalışıyordur. Bak Murat abinin şeyi de şurası bak.
Evet evet. Videolarda gördüm.
He, orası işte canlı gör.
Evet. Hemen burası.
Şurası hemen.
Evet.
He, biz buradan seslenince hemen duyuyor. Hatta ayak seslerini duyup hemen oradan kafayı çıkarıyor böyle. Geleyim mi geleyim mi diyor.
Yalandan bir kuş kalksın hemen çıkartıyor.
He. O yüzden gelmeyince de kuşlarımızı çalmaya çalışıyor zaten.
Evet. Necati de tam karşımızda. Bazen adı geçiyor.
Evet.
İleride mahallenin sonuna doğru. Bak kuş çatının üstünden geçiyor ama.
Ha gördüm.
Orada da kuş besleyen var.
Evet.
Çok, burada çok besleyen vardı da gene azaldı. Bu kentsel dönüşüm.
Evet, müteahhitler kuşçuluğu bitiriyor. Müteahhitleri sevmiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ekmeğimize kanın.
Çatı yapıyorsunuz tamam, kuş beslemek için de alan bırakın arkadaşlar, olmaz ki.
Abi beklemesin bir kere.
Tamam. Şimdi aşağıda abimiz var, bekliyor İlker'i soğukta merdivene, mermer merdivene oturmuş soğuğa.
Evet.
Çeksene abi.
<laughs> Bir çekeyim mi? Dur bakayım abi, ayıp olmasın abiye.
Yok ne alacak ya?
İşte kalkmış abimiz. İlker, İlker'i bekleyen abimiz şu an üşümüş kalkmış.
Evet ulan.
O yüzden videoyu kısa çek, tutalım.
İlker de, İlker gene kalmak istiyorsan oturabilirsin.
Yani
Biz abi bekliyor
Yok şey abi gönderdim.
abi beklediği
ya.
Aynen.
Biz o
için olmazsa İlker'i misafir ederdik. Çayımızı mayımızı verdik ama şimdi soğukta.
Teşekkürler abi, sağ olasın.
Tanışımıza memnun oldum İlker'ciğim.
Ben de memnun oldum abi, teşekkürler.
Arada gelebilirsin bu şekilde. Serhat abin olur, Ali abin olur.
Evet.
Kısmet olursa her zaman.
Yani şey yaparsın, yeri öğrendin.
Evet.
Ee, bakalım kısmet olursa gelir çekeriz. İlker'in kümesini e, çeksin diyenler like atsın, yorum yapsın.
Minibüslerle gelmem daha güzel olur.
Aynen. <laughs>
<laughs> Bu arada bize like'ı kapalım yani.
En, en azından şey kısa yanan like'ları kapas.
Aynen.
Evet arkadaşlar, İlker arkadaşımıza kuşu verdik. Kendisine yine biz de teşekkür ediyoruz geldiği için.
Ben teşekkür ederim.
Elimizden geldiğince bu tür arkadaşlarımıza vermeye çalışacağız. Ama veremeyen arkadaşlarımıza bize darılmasın. Yani sonuçta bu yakaladıkça verilen bir şey. Artı uzağa vermek istemiyoruz. Kuş bak bakamayacak kişilere vermek istemiyoruz. O yüzden kusurumuza bakmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Mardinleri de Hollandalı'ya.
Like atmayı unutmayın.
Hadi.
Hoşça kalın.